Pasif güvenlik sistemleri. Aracın ve yolcuların kaza anında ve sonrasında güvenliğini sağlayan, ölüm ve yaralanma riskini en aza indirmek için geliştirilmiş sistemlerdir. Hava yastığı, airbag. Kaza anında sürücü ve yolcuların en fazla darbe aldıkları kritik kısımlara yerleştirilir. Çarpışma sırasında saniyenin bir bölü onu gibi kısa bir sürede şişer. Ölüm ve yaralanma riskini azaltır. Birkaç saniye içinde sönerek sürücü ve yolcuların kolaylıkla araçtan çıkabilmelerini sağlar. Haftalık bakım. Hava filtresinin temizlenmesi, kayış gerginliklerinin kontrol edilmesi, akü yüzeyinin temizlenmesi ve gözle kontrollerinin yapılması, silecek sıvısı seviyesini, fıskiyelerin açık ve ayarlı olmalarını kontrolü.
Merhaba, e, bu konumuzda size e, bir aracın e, genel yapılması gereken haftalık kontrollerde hangi hususların kontrol edilebileceğini anlatacağız.